Meslektaşlarım, hepinize kazasız belasız hayırlı işler diliyorum, bol kazançlar diliyorum. Değerli meslektaşlarım, bildiğiniz üzere seçimlerden önce İzmir servis camiasında esnaflarımızın sürekli yanında olduk. İhtiyaç duydukları her türlü noktada yardımına koştuk ve tüm sorunlarıyla ilgilendik. Ve seçim öncesi yaptığımız bu çalışmalar sizler tarafından takdir görülüp bize de seçimlerde teveccüh gösterdiniz. Bu değerli görevi bizlere verdiniz. Seçim günü seçimlerde bize oy veren, vermeyen tüm esnaflarıma teşekkür ediyorum. Biz herkesin başkanı olmak istiyoruz. Allah'ın izniyle bizler S plakamızın bayrağını hep birlikte zirveye taşıyacağımızın sözünü veriyorum. Herkese de kazasız belasız hayırlı işler diliyorum. Özellikle odamızda bulunan kadın üyelerimiz başta olmak üzere servis araçlarımızda çalışan kadın personelimizin ve rehber personelimizin Dünya Kadınlar Günü'nü en kalbi duygularımla kutluyorum.